Çıkarma işlemleri. Sevgili çocuklar, burada on ikiden yediyi çıkarırken eksileni parçalamayı göreceğiz. Eksilen sayımız on ikiyi on ve iki olarak düşünelim. Önce ondan yediyi çıkaralım. ona tamamlamadan hatırlayın. ondan yedi çıktı, üç kaldı. iki de burada kaldı, beş kalır. Bunu daha ileride zihinden hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. dörtten sekiz çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. on dörtten sekiz çıktı. Aynı metodu burada uygulayalım. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. dört de burada var, altı. Burada kaldı altı. altıdan beş çıktı, bir. üçten bir çıktı, iki. Şimdi birkaç tane sıfır olduğu zaman çok dikkat edin burada. sıfırdan üç çıkmaz. Komşudan onluk alamıyoruz. Buradan yüzlük bozdurunca burası dört kalır. Burası on tane onluk olur. Bunun bir tanesini bozdurursak buraya on birlik olur. Burada da dokuz onluk kalır. ondan üç çıktı, yedi kaldı. dokuzdan yedi çıktı, iki kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Burada daima hep bunu söylemek uzun sürecek. Bunun yerine bunu kestirme yoldan birinci sıfırı on olarak düşünüyoruz. Diğer sıfırları dokuz, dokuz ve en son bozdurduğumuz yerde bir eksik yapıyoruz, beş. Burada binlik bozdurduğumuz zaman dokuz yüz doksan, on daha yine bin oluyor bakın. ondan altı çıktı dört, dokuzdan sekiz çıktı bir, dokuzdan üç çıktı altı, beşten bir çıktı dört. Bu tip çıkarma işlemlerinde sıfırlardan birinciyi on, diğerlerini dokuz gibi düşünüyoruz. Burada da çıkarma ile ilgili çeşitli özellikler var. Burada eksilen, çıkan ve fark arasındaki ilişkiyi görelim. Burada çıkan ve farkı topladığımız zaman eksileni veriyor. Bakın üç, iki daha beş eder. Evet. Birinci kuralımız eksilen eşittir çıkanla farkın toplamı. Yani çıkanla farkın toplamı eksilen eşittir. üç, iki daha beş. Burada ise eksilen, çıkan, fark. Üçünün toplamı eksilenin iki katıdır. Yani iki tane eksilen. Toplayalım bakalım. iki artı üç artı beş eşittir beş, on. Evet, gördüğünüz gibi eksilenin iki katına eşit oluyor.
Bu özellikleri değişik çıkarma işlemlerinde deneyip bunların doğru olduğunu göstermenizi istiyorum. Çıkarma problemleri. bir. Eksilenin altı yüz otuz beş, çıkanın üç yüz yirmi dört olduğu çıkarma işleminde fark kaçtır? İşlemi hemen yazalım. Eksilen, çıkan ve fark. Eksilen altı yüz otuz beş, çıkan üç yüz yirmi dört. Evet, fark normal bir çıkarma işlemini soruyormuş. beşten dört çıktı, bir kaldı. üçten iki çıktı, bir kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. üç yüz on bir fark. iki. yedi yüz kırk dört sayısında onlar basamağı ile yüzler basamağı yer değiştirirse sayının değeri ne kadar azalır? Önce bir yedi yüz kırk dördü yazalım. Burası birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Burada şimdi onlar basamağı ile yüzler basamağı yer değiştirecek. O zaman yeni sayımız dört yüz yetmiş dört olur. Ne kadar azalır dediğine göre o zaman yedi yüz kırk dörtten bunu çıkarıyoruz. dörtten dört çıktı, sıfır. Buradan bir yüzlük bozdursak on dörtten yedi çıktı, yedi kaldı. Burada kaldı altı. altıdan dört çıktı, iki. Demek ki iki yüz yetmiş azalır. üç. Yandaki çıkarma işleminde daire ve kare ile gösterilen sayıların toplamı kaçtır? Şimdi burada bir sayıdan altı çıkmış, iki kalmış. Zaten çıkarma işleminin özelliğinden çıkan ile farkı toplarsak eksilerini buluruz. altı, iki daha sekiz. Veya sekizden altı çıktı, iki kaldı. ikiden beş çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. on ikiden beş çıktı, yedi kaldı. Demek ki buradan biz bir aldığımıza göre burada iki kalır. Şimdi ikiden kaç çıkarsa bir kalır? ikiden bir çıkarsa bir kalır. Evet, şimdi dairenin yerine sekiz yazıyoruz. Karenin yerine bir yazıyoruz. İkisini toplayınca dokuz oluyor. Aşağıdaki çıkarma işleminde yerine yazılması gereken sayı kaçtır? Evet, burada dörtten beş çıkıyor, dokuz kalıyor. Demek ki bu dört değil, on dört. O zaman buradan bir onluk almışız. Burada kalır yedi. on dörtten beş çıktı, dokuz. yediden kaç çıkarsa üç kalır? yediden dört çıkarsa üç kalır. Burada hangi sayıdan üç çıkarsa bir kalır? Yine bu ikisini toplarız. üç, bir daha dört. Demek ki daire yerine eşittir dört yazılması gerekiyor. Beşinci problem. Okul mevcudumuz dört yüz doksan beş kişidir. Okulumuzda iki yüz seksen yedi kız öğrenci olduğuna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? Kaçtır? Okulda kızlar da erkekleri topladığımız zaman okul mevcudunu buluruz. Aynı şekil Okul mevcudundan kızları çıkarırsak erkekleri buluruz. O halde biz dört yüz doksan beşten iki yüz seksen yediyi çıkaralım. beşten yedi çıkmaz. Komşudan bir onu kalırız. on beşten yedi çıktı. ondan yedi çıktı üç. beş de burada var. sekiz. Burada kaldı sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. dörtten iki çıktı iki. Evet. Erkek öğrencilerin sayısı iki yüz sekiz. Bunu birinci bölümde görmüştük. Birinci sıfırı on olarak düşünüyoruz. İkinci sıfırı dokuz. Bunu da bir yüzlük bozdurduğumuz için dört. ondan altı çıktı dört. dokuzdan yedi çıktı iki. dörtten iki çıktı iki. Burada da aynı şekilde birinci sıfırı on, dokuz, dokuz ve binliği bozdurduğumuz için iki binlik kalıyor. ondan dört çıktı, altı kaldı. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. dokuzdan üç çıktı, altı kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. altı. En küçük iki basamaklı doğal sayı, üç basamaklı en büyük doğal sayıdan ne kadar küçüktür? Önce bu sayıları bulalım. iki basamaklı en küçük doğal sayı on. üç basamaklı en büyük doğal sayı dokuz yüz doksan dokuz. Farkını bulacağız. Küçüktür, ne kadar küçüktür diye soruyor. dokuz yüz doksan dokuzdan onu çıkardığımız zaman dokuzdan sıfır çıktı, dokuz kaldı. dokuzdan bir çıktı, sekiz kaldı. dokuzu aşağı ineriz. dokuz yüz seksen dokuz. yedi. Çıkarma işleminde A'nın değeri kaçtır? Burada beşten altı çıkmadığına göre on beşten altı çıktı, dokuz kaldı. O zaman bu onluk bozulmuştur. Buradan bir onluk bozdurduğumuz zaman burada yedi kalır. yediden kaç çıkarsa üç kalır. yediden dört çıkarsa üç kalır. Evet. A eşittir dört. Şimdi bakalım. Sağlamasını yapalım. on beşten altı çıktı, dokuz kaldı. Burada kaldı yedi. yediden dört çıktı üç. dörtten üç çıktı bir. sekiz. Rakamları farklı üç basamaklı iki sayının farkı en çok kaç olur? En çok kaç olduğunu bulmak için o zaman en büyük ve en küçük sayıyı yazacağız. Rakamları farklı üç basamaklı en büyük sayı dokuz yüz seksen yedi. Rakamları farklı en küçük üç basamaklı doğal sayı yüz yirmi üç değil, sıfırı da kullanıyoruz. yüz iki. Evet, yediden iki çıktı, beş, sekizden sıfır çıktı, sekiz, dokuzdan bir çıktı, sekiz. Demek ki en çok fark sekiz yüz seksen beş.
Dokuz.
dört, yedi, bir rakamlarıyla yazılabilen üç basamaklı en büyük ve en küçük sayıların farkı kaç olur? Önce en büyük sayıyı bulalım. yedi, dört, bir, yani yedi yüz kırk bir. Şimdi en küçüğünü yazalım.
bir, dört, yedi. Yani yüz kırk yedi. Evet. on birden yedi çıktı. dört kaldı. Burada kaldı üç. on üçten dört çıktı. dokuz. altıdan bir çıktı. beş. Evet. Hemen hatırladınız değil mi? İlginç toplama ve çıkarma işlemlerinden. Ortadaki sayı dokuz, yanların toplamı da dokuz. Yani bir sayıyı ters çevirip çıkardığımız zaman ortadaki sayı daima dokuz, yanlardaki sayıların toplamı da dokuz olur. on. Akdeniz turuna çıkan turist gemisindeki sekiz yüz yolcudan üç yüz yirmi yedisi Antalya'da gemiden indi. Gemide kaç yolcu kaldı? Evet, toplam yolcudan inen yolcuları çıkarırsak kalan yolcuları buluruz. O halde sekiz yüz tane yolcumuz var. üç yüz yirmi yedisi inmiş. Evet, birinci sıfırı on, ikinciyi dokuz gibi düşünüyoruz. ondan yedi çıktı, üç kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. Burada kaldı yedi. yediden üç çıktı, dört. dört yüz yetmiş üç yolcumuz kalmıştır. Dokuzuncu problem. Berda ile İldem'in paraları toplamı seksen iki T L'dir. Berda'nın parası İldem'in parasından sekiz T L daha fazladır. Berda'nın parası kaç T L'dir? Böyle durumlarda küçük olana, az olana bir şekil veririz. Burada parası az olan İldem'in parası. İldem'in parasına biz küçük diyelim, Verda'nın parasına büyük diyelim. Buraya bir kutu verdiğimiz zaman büyük olana da bir kutu veriyoruz. Bu küçükten artı sekiz. sekiz fazlaymış. Şimdi bunların hepsini topladığımız zaman seksen iki T L ediyormuş. Şimdi biz seksen ikiden bu fazlalık sekizi çıkardığımız zaman geriye iki küçük kalır. O halde seksen ikiden önce bir sekizi çıkaralım. sekizden iki çıkmaz. Gideriz komşudan bir onluk alırız. on ikiden sekiz çıktı. dört. Burada kaldı yedi. İşte bu küçüğün iki katı. iki küçük yetmiş dört ise yetmiş dördü ikiye böleriz. yedide iki, üç kere, üç kere iki, altı. yediden altı çıktı bir. dördü aşağı ineriz. on dörtte iki, yedi. iki kere yedi, on dört. otuz yedi T L bu parası az olan İldem'in parası. Dem. Biz Verda'nın parasını arıyoruz. otuz yedi ile sekizi topluyoruz. otuz yedi, sekiz daha kırk beş T L Verda'nın parası.